Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Hümeze suresinin 1 ve 2. ayetlerinde Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu buyruğu okuyup zikretmeye çalışacağız. Geçmiş olduğumuz derste Hucurat suresi 12. ayet-i kerimeyi gıybet başlığı altında Rabbimizin buyruğu olarak zikretmiştik. Rabbimiz orada insanların birbirlerini kınamaması gerektiğini ne yapmıştı? Bize haber vermişti. Burada da Rabbimiz Azze ve Celle insanların birbirlerini kınamamadan ziyade dünyalık malları toplayıp onlarla kibirlenmemeleri, büyüklük taslamamaları gerektiğini ve insanların arkadan çekiştirilmemesi, kaş göz işaretleri ile insanlarla alay edilmesini yasakladığını ne yapacak? Bize belirtecek. Ve Rabbimiz ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Veylül likulli humezetil lümeze. Ellezî cema'a mâle ve addede emmâ ba'd. Devam ediyor sure. Yani Rabbimiz mal toplayan ve onu durmadan sayan, dünyalık mallara kendisini kaptırıp dünyalık malların her biri benim olsun diye isteyen, insanları da mal toplarken çekiştiren, kaş göz işaretleri ile alay eden her kişinin vay haline diye Rabbimiz ne yapıyor? Bize buyuruyor. Günümüzde insanların değer verdikleri çoluk çocuklarını ve nefsi isteklerini tatmin etmek için çalıştıkları parayı ne yaparlar? Her şeyden daha değerli görürler. Her şeyden daha fazla görmüş oldukları bu malı mülkü kendilerine veren kim?
Allah Azze ve Celle.
Allah Azze ve Celle kendilerine mal vermiş olmasına rağmen Allah'ın verdiği mal ile o malı kendilerinin kazandığını zannederler. Oysa ki Allah Azze ve Celle dilememiş olsa, vermemiş olsa hiçbir kimse kendi üzerinde çok yoğun bir mal varlığına ne olamaz? Sahip olamaz. Allah Azze ve Celle malını ne yapmıştır? Onun çoğaltmıştır. Dünyalığını artırmıştır. Vermiş olduğu bu dünyalık nimetlerin kullanımını da Allah'ın istediği gibi yapar ise kişi o malın hesabını verirken kolaylık çekecektir. Allah Azze ve Celle bize ahirette vermiş olduğu maldan ne yapacak? Sual soracak. Sen benim vermiş olduğum malı nerede harcadın diye bize Sualini yöneltecek. Yöneltmiş olduğu bu suale cevap verebilmek için ne yapmalıyız? Rabbimizin vermiş olduğu malı Rabbimizi razı etmek için harcamalıyız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenginlerin fakirlerden 500 yıl daha sonra hesaba çekileceklerini ne yapmaktadır? Belirtmektedir. Zenginlerin hesabı ahirette nedir? Daha zordur. Çünkü Allah Azze ve Celle dünyalık rahatlığın her birini kendilerine vermiş. Verilen o rahatlığa rağmen kendilerini yaratan, yaşatan ve dünyadaki o nimetleri veren Rablerinin emirlerini okumaya yönelmemişler. Tevhidi anlamaya iştirak etmemişler. Rabbimiz Azze ve Celle'nin ahkamını hayatlarında oluşması gerektiğini düşünmemişler, tefekkür etmemişler. Bundan dolayı zengin olmanın hesabı nedir kardeşlerim? Biraz daha zordur. Bu malı bize veren alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle olduğunu onlar ne yaparlar? Unuturlar. Ve tüm malın Er-Rezzak tarafından verildiği bilincinden uzak kalırlar ve dünyalık rahat ve huzur içerisinde olmayı her şeyin önünde tutarlar. Yani insanların sevdiği, saydığı, yöneldiği, tabi olduğu ve hayatını endekslemiş olduğu ne vardır? Hayatın içerisinde beyinsel olarak kabullenmiş olduğu bazı olasılıklar vardır. Bu olasılıklarda Müslümanın birinci tabi olması gereken yer neresidir? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Eğer kişi Allah Azze ve Celle'den başka bir yere intisap ederse, dünyalık mala intisap ettiği zaman Allah Azze ve Celle ile birlikte ondan daha ön plana geçirdiği için Allah Azze ve Celle'ye kulluktan uzaklaşmaya meyletmiş olur. Bu aynı zamanda hangi kavramların içeriğidir? Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize bildirmiş olduğu nefsimiz ile terk etmemiz gereken la ilahe kısmının açıklamasıdır. İlah dediğimiz zaman sevilen, sayılan, boyun eğilen, tabi olunandı. Biz de eğer dünyalık mala daha çok yönelir ve o dünyalık malı her şeyin önüne geçirirsek o zaman Allah korusun ilah konumuna ne yapmış oluruz? Çıkarma durumunda oluruz. Rabbim Azze ve Celle bizi dünyalığa kendi istediği kadar değer vermemiz gerektiğini algılamamızı ne yapsın? Her birimize nasip etsin kardeşlerim. Dünyalık malı isteyen kimseler devamlı kendilerine dünyalıkların gelmesini isterler, arzu ederler ve o dünyalık hiçbir zaman için bitmesin diye Hayatlarının içerisindeki yapmış oldukları işleri devamlılaştırmaya çalışırlar. Oysa ki Allah Azze ve Celle onlara vermiş olduğu malı bereketlendirmez ise onların malı kesinlikle kendilerine rahat ve huzur sağlamayacaktır. İşte Rabbimiz de bundan dolayı mal toplayıp onu devamlı saymakta olan kimseleri ne yapmaktadır? Burada yermektedir. Mal toplamaktan ziyade toplanılan malın kullanılmış olduğu yer Allah Azze ve Celle'yi razı etmeye yönelik olmalıdır kardeşlerim. Ve burada insanların kaş göz işaretleri ile alay etme durumundan da Rabbimiz ne yapıyor? Bahsediyor. Bu da gıybet etme durumunda olmak açıklaması olarak değerlendirebiliriz. Yani gıybet etmemek başkalarının kusurlarını görmememiz gerektiğini bize ne yapar? Belirtir. İnsanlardaki görmüş olduğumuz hatalar değil, önemli olan onların işlemiş olduğu hatalar benim üzerimde var mı yok mu? Ben onu öncelikle ne yapmalıyım? Düşünmeliyim. Edebin nasıl öğrenildiği kendisine sorulan bir kişi ne diye cevap vermiştir? Ahlakın kendisinde nasıl oluştuğu sorulduğu zaman ahlaksızların yapmış olduğu ahlaki değerlerden uzak olan fiilleri kendimden uzaklaştırarak ahlaklı oldum demiştir. Yani insanların yapmış olduğu beğenmediğimiz davranışları kendimiz kesinlikle yapmamalıyız. Kendi kusurları ile kişinin meşgul olması gerekir. Kendi kusurlarımızı unutur da başkalarının kusurlarını gündeme tutarsak insanların kusurları saymakla bitmez. Say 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 devamlı sayarsın ama kendinde bir değişiklik yapmadığın zaman hiçbir sana faydası olmaz. Gıybet etmek kişinin imanını zayıflatıp yok olmasına sebep olur. Gıybet etmek kişinin imanını zayıflatıp yok olmasına sebep olan bir davranıştır, bir ameldir. Bunun için gıybet etmekten ne yapacağız? Uzak kalacağız kardeşlerim. Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayeti Hazreti Ayşe validemiz bize anlatıyor. Ve Hazreti Ayşe validemiz, ey Allah'ın Resulü, sana Safiye'deki şu şu hal yeter demiştim. Safiye'deki şu şu hal yeter diye Safiye validemiz hakkında kumalar ya, kumasını ne yapıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kötülemeye çalışıyor. Ondaki eksik görmüş olduğu bazı şeyleri söylüyor. Bundan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem memnun kalmadı ve öyle bir kelime sarf ettin ki eğer o denize karıştırılsaydı denizin suyunu bozardı.
Senin sarf etmiş olduğun o kelime ile denize eğer o kelime karıştırılsaydı o denizin suyunu ne yapardı? Bozacaktı diye buyurdu. Hazreti Ayşe validemiz ilaveten devam etti. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir insanın tahkir maksadıyla taklidini yapmıştım. Yani kötüleme maksadıyla bir insanın üzerinde uygulamış olduğu bir uygulamayı göstermiştim. Bana Efendimiz hemen şöyle söyledi. Ben bir başkasını kusur sebebiyle söz veya fiille taklit etmem. Kusur sebebiyle başkasını taklit etmek ne değil? Uygun değil. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor kardeşlerim. Hatta buna mukabil olarak bana şu şu kadar pek çok dünyalık verilse bile ben bir başkasını kesinlikle ne yapmam? Eleştirmek için taklit etme durumunda olmam diye buyurdu. Gıybet etmemek Allah'ın güvencesinde olmaktır. Allah Azze ve Celle'nin güvencesinde olmak istiyorsak gıybetten uzak kalacağız. Gıybetten uzak kalan kimseleri Allah Azze ve Celle sever. İnsanların yapmış olduğu ameller hesabı kime verilecek? Allah Azze ve Celle'ye verilecek. Allah Azze ve Celle yaratmış olduğu her bir kulun yapmış olduklarını bilmektedir, görmektedir ve onların yapma niyetlerini de en iyi Rabbimiz Azze ve Celle analiz etmektedir. Bunun için biz insanların yapmış olduğu fiillerin yargılayıcısı olmayalım. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Ve günümüz duası olarak ise Allah'ım bizi ve gıybetini yapmış olduğumuz kardeşlerimizi, kişileri sen mağfiret eyle.
Amin.
Kişinin başkalarına yönelik söylemiş olduğu sözler var ise bundan kurtulmasının yollarından bir tanesi nedir? O kişiye gidip onun hakkında konuştuğunu belirtmesi, ondan helallik dilemesi ve o kimsenin de günahlarının bağışlanması için Allah Azze ve Celle'ye dua etmesidir. Rabbim Azze ve Celle bizleri gıybet etmekten her daim uzak kalanlardan eylesin.
Amin.
Gıybet etmenin sebepleri var. Bir takım maddeleri var. 6 tane madde olarak ben hazırladım. 6 tane maddede gıybet edilecek kişiler var. Bunları da daha sonraki derslerimiz içerisinde inşallah izah edeceğim. Gıybet edilmeye sebep olacak ortamlardan da uzak kalmalıyız. Gıybet edilmesi gerekli olan kişileri de öğrenmeli. O kimseler hakkında söylenmesi gerektiği zaman bir söz söylememiz icap ederse söylemeliyiz. Rabbim Azze ve Celle bizi razı olacağı şekilde hayat yaşayan kullarından eylesin kardeşlerim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.